Eğer düşünceleriniz sürekli en kötü senaryoya yöneliyorsa size felaketleştirme alışkanlığını durdurmak için beş tane ipucum var. beş numara, felaketleştirici düşüncelerinizi fark etmek. Onları fark etmezseniz onlar hakkında hiçbir şey yapamazsınız. dört numara, felaketleştirici bir düşünceyi fark ettiğinizde onu etiketlemek. Bu çok önemli çünkü zihninizde bu düşünceyi etiketlemek, düşüncenizin gerçek değil, ön yargılı bir düşünce olduğunu kabul etmenize yardımcı olur. üç numara, onu düşünmemeye çalışmamak. Bunu yaparsanız zaten onu düşünüyorsunuz demektir. Bunun yerine düşüncenizin sadece olası bir perspektif olarak zihninizde kalmasına izin verin. iki numara, odağınızı değiştirmek. Kaygılı düşünceler gelecekle ilgili fikirlerdir. Bu yüzden dikkatinizi şu ana odaklamaya çalışın. Burada ve şimdi olan bir şeye. Örneğin bir nesneye veya nefesinize. Bir numara ise alternatif perspektifleri düşünmeye başlamak. En kötüsünün ne olabileceğini biliyorsunuz. Peki en iyisi ne olabilir?